Video paylaşımlı bir şeyler var mı? izlememizi istediğiniz falan so filan so. Bakak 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 bakak. <laughs> Taner Firar'da Twilight Breaking Dawn Part 2 izleyelim. İbo yeni video mu attı? <laughs> Tamam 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 dur şunlarla start verelim. Anıl ikinci ayını kutluyor. Nice aylarımıza abi demiş. Efekalp efekalp demiş. Anılcım nice aylarımıza dostum. Çok teşekkür ederim. Ee, Melkor izgat peşleri almış. Niye eziyorsun bizi Sabri abi? Alıca karanlık parodi gelmiş kankam. Çok güzel olmuş. Bence onu da izleyebiliriz istersen. Eyvallah abi izleyelim. İzleyelim. Bella hayvanları avına sinsice yaklaşıyordu. Uçarı! Kaçarı! Avcı! Girdim vampir ailesine, emüklettim kendimi, gözlerim döndü kırmızıya, tutamıyorum bendimi. Kocamla sevişirim, Leopar neyin avlarım? Benim adım Bella. Vampirim tokatlarım temalı bu yapımda. Bella ablamız çocuğun Yakup'la mühürlendiğini duyuyor. Ne bu mühür? Büyüyünce Yakup'la olacak. Bella çıldırıyor. Ya sen ne sapık adamsın be. Beni alamadığın çocuğumu mu almaya çalışıyorsun? El kadar o yavşak. Bella ben öldürmesinler onu diye. Siktir git lan. Sana mı kaldı onu korumak dog? Dog dedi ya. <laughs> Gücünü bilek güreşi, taş kırma, sevgili tutup çekme gibi şeylerle test eden Bella ablamızın özgüveni inanılmaz boyutlarda. Bütün aile Bella aşağı Bella yukarı. Zaten bunların başına ne geldiyse bu karı yüzünden geldi. Gelini iyi seçeceksin oğlum. Zaten bak bütün vampirler taş gibi bu karı vampir oldu hala çirkin amına koyayım. Sana güzel gelebilir. Bana değil acı. Ha bununla sevgili olmuşun? Hallucar kapağıyla Aynı şey yani. Vampirliğini doya doya yaşayamadan çocuğunu konseyin öldüreceğini duyan ailemiz eşi dostu toplamaya başlıyor. Ama amaçları şu: Toplanın hep birlikte konsey başkanını anlatalım. Oğlum, ordu toplamışın. Bunun sonu savaş. Kimi kandırıyorsunuz zamana koy Çocuğum vallahi zararsız değil. Bak bir dokunsun sizi anlayacaksınız. Biz göte gelmeyelim. Yok be kızım, bizimle oğlum vallahi bir şey olmayacak. Eee bizimle misiniz Freddy Bey? Ben öyleyim ya. Zaten Oscarım var. <laughs> Sizin yok herhalde. Kullanın. <laughs> Alakasız. Ben MK Prime ile abone olmuş. Hoş geldin brocum aramıza. Kendileri 695. abonemiz olur. Ailesi, eşi dostu, kısım akrabayı eve toplayıp yanlarına da Yakup'u alıp plan yapıyorlar. Plan da şu. Bence konsey başkanıyla konuşarak halledebiliriz. Bence direkt dalalım. Savaşalım Bence de. Oscar'ım var. Ne alaka lan? Öyle hatırlatayım dedim ya. Herkesin ilkokul 5 edasıyla ben de varım, ben de, ben de şeklinde gaza gelmesiyle birlikte savaş olacağını net bir şekilde seyirci olarak anlıyoruz. Antrenman yapıyorlar, sevişiyorlar ama genel olarak gelsinler de savaşak diye bekliyorlar. Savaş günü geldiğinde ki baya düzlük arazi, şehirden uzak, bir de karlı, dikkat ettiyseniz taktiksel bir duruş sergiliyorlar <laughs> diyeceğim bildiğin herkes poz veriyor yamına koyup. Ya bunlara ne demeli? Oğlum bu kostümlerle ta başka ülkeden köye nasıl geldiniz? Hiçbir yerde aga ne iş yapıyorsun diye soran olmadı mı? He bu arada çok kalabalıklar. Fena dalmaya gelmişler. Tabi insan merak ediyor bu kadar kalabalığı 27 vampir nasıl yeneceğiniz? Ha bir de kurtlar var. Bak aralarındaki mesafe bu kadar ama böyle konuşuyorlar. Başkanım savaşmayalım bence ne diyorsunuz? Hiçbir şey demiyorum ki. Tamam. <laughs> hiçbir şey duymuyorum ki. Tamam tamam vampirler ya her boku duyuyorlar ondan böyleymiş yani mesafe falan önemli değil. Hacı kız bu zibidiyi elliyor. Bir bakıyor kızda bir tehlike yok. Ama sıfatsız ibdenin hala içi rahat değil. Ya hala savaşısın var biliyor musun? Derken bizim güzellik abidemiz suratı karakteristik ablamız geliyor. Diyor ki ben geleceği görüyorum. Al bak tut elimi kızda bir sıkıntı yok diyor. Zibidi ona da bakıyor. Ama abla bu ibnenin düşüncesini de gelecekte görüyor ve... Ay sen savaşmaya gelmişsin zaten. Ay ne yapsak fikrin değişmeyecek ki. E herhalde amına koyup. Adam ta nereden geldi? Bunca prodüksiyon boşa mı? Hacılar bizim vampiler önce sakin sakin dururken sen bu yayla suratlı o seveceğim babacan vampir abimizin kafasını tek de kopar. Edward çıldırıyor. Herkes kuduruyor. Dalıyorlar ve o an şafakta doğuya bakın. Ay pardon pardon bu başka filmdi. Ama insanın canı çekiyor tabi. <laughs> herkes dayak yiyor. Olamaz. Bismillah. Şunu şöyle <laughs> Tabi herkes ölüyor. Savaş nereye gidiyor? Aha başkan da öldü derken hop gördüğün gibi savaşırsak sen de ölüyorsun. Arkadaşlar savaş yok dağılıyoruz. Uşak büyür Yakub'un manita olur Küçükten aldı amına kodumun yobazı Edward'la Bella'da mutlu mesut yaşarlar Forever Bir hikayeyi tek film yapıp baş yapıt olmak varken 5 film yapıp Sik yapıt olma becerisini gösteren senaristleri Yapımı ayakta alkışlıyoruz Bunlar birbirini siz de ergenleri o dönem güzel emcüklediniz. Kısacası liseye gidiyordum. Sünepe'nin tekiydim. Bindim vampir gemisine. 18'imde evlendim. Bir çocuğum, bir kocam, bir de vampir kayınlarım. Sonsuza kadar yaşayacağım. <laughs> Düşmanlarım çatlasın temalı. Bu yapım bizim için. Tabii ki film.